Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilen Hatay, geçmişten günümüze birçok medeniyete ve uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Günümüzde Hatay, Türkiye'nin en kalabalık 13. şehridir ve Türkiye için önemli bir eski yerleşim yeridir. Yapılan kazılardan elde edilen bulgulara göre M.Ö. 100 bin ve 40 bin arasındaki döneme ait bazı kalıntılara rastlanmıştır. Bu veriler Antakya'nın tarihinin ne kadar eskilere dayandığının kanıtı olarak kabul edilmektedir. Geçmişten günümüze kadar Hatay ilk olarak Akat Beyliği olmak üzere Hitit, Urartu, Pers gibi birçok medeniyetin etkisi altına girmiştir. Hatay'a yerleşen her uygarlık Hatay üzerinde birçok kalıcı ve geçici etki bırakmıştır. Bu süreç içerisinde Hatay toplumu her uygarlığın kültüründen etkilenmiş ve böylece Hatay çok kültürlü bir kent haline gelmiştir. Her yönden bakıldığında Hatay hem dünya için hem de Türkiye için önemli bir yere sahiptir. Milli mücadelenin ilk kurşunu da 19 Aralık 1918'de Hatay'ın Dörtyol ilçesinde atılmıştır. Bundan sonra Antakya, Altınözü ve Yayladağ çevresinde kurulan çeteler işgalcilerle çatışmaya başlamıştır. Bu sırada yöre Fransızların işgali altındaydı. Türk ordusu da batıda Yunanlılarla savaşmaktaydı. Devlet ve millet yıpranmış, ordu zayıflamıştı. Bu nedenle Fransızlarla anlaşma yoluna gidildi, savaş sona erdirildi. Yapılan anlaşmada Hatay Suriye sınırları içinde Fransızların elinde kaldı. Ancak Türkler özel bir idare altında kültürel haklara sahip olacaktı. Ordu güçlendiğinde bu yöreyi tekrar alacağına dair inancıyla bu anlaşmayı kabul eden Mustafa Kemal Paşa 15 Mart 1923'te Adana'ya geldiğinde "Bizi kurtar paşam" diyen Antakyalılara 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Bu inancını ve kurtuluş vaadini tekrarladı. Bu dönemde Fransızlarla konuyla ilgili çeşitli anlaşmalar imzalandıysa da Suriyeliler de Hatay'ın kendilerine bağlanmasını çalışıyorlardı. Nitekim Fransa Ankara Anlaşması'na aykırı olarak İskenderun'u Suriye'ye devredince Atatürk bu yöreye Hatay adını vererek Milletler Cemiyeti'ne götürdü.
Hatay meselesi benim şahsi davamdır diyen Atatürk'ün çabaları sonunda Türk heyetleriyle Fransızlar arasında imzalanan anlaşma uyarınca 5 Temmuz 1938'de 2500 Türk, 2500 Fransız askeri Hatay'a girerek bu yöredeki seçimlerin yapılmasını sağladı. Hatay Devleti kuruldu. Hatay Devleti hızla teşkilatlandı. Türkiye ile bağlarını güçlendirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın belirtileriyle birlikte Türkiye, Fransa'ya Hatay'ın Türkiye'ye katılması teklifini etti. Uzun görüşmelerden sonra 29 Haziran 1939'da Hatay Millet Meclisi son toplantısını yaparak kendisini feshetti. Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı aldı. 23 Temmuz 1939'da Antakya'da Kışla'ya Türk bayrağı çekildi. Devir teslim töreni yapıldı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 67. vilayeti olarak Hatay vilayeti Türkiye'ye katıldı. Hatay ülkemizin güneyinde yer alır. Batıdan Akdeniz, güney ve doğudan Suriye, kuzeybatıdan Adana ili, kuzeyden Osmaniye ili ve kuzeydoğudan Gaziantep ili sınırlarıyla çevrilidir. Yüz ölçümü 5559 kilometre kare olup il topraklarının %46'sını dağlar, %33'ünü ovalar, %20'sini de platolar oluşturur. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınır illerinden biri olan Hatay ilimiz yurdumuzun en güneyinde yer almaktadır. Kuzeyden güneybatıya uzanan Amanoslar ve Kel Dağı ile Suriye platolar arasında kalan ilin verimli topraklarına sahip olan Amik Ovası, batıda şerit halinde uzanan bir kıyı ovasını oluşturur. İlin başlıca akarsuları Asi ve Karasu, Afrin nehirleridir. Sulama amaçlı iki tane baraj bulunmaktadır. Hatay 2013 yılında büyükşehir olmuştur. Hatay'da Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra 15 ilçe belediyesi ve bu belediyelere bağlı 589 mahalle bulunmaktadır. Hatay yalnızca geçmişte değil, günümüzde de farklı kültürlere sahip insanların bir arada yaşadığı şehirdir. Tarih boyunca bu özelliğini koruyan il, birçok kültür mirası ile ziyaretçilerini bekliyor. En önemli tarihi güzelliklerinin birkaçı şu şekilde sıralanabilir. Beşikli Mağara. Hatay yüzyıllar boyunca pek çok farklı medeniyet için yerleşim ve ticaret noktası olmuştur. Burada yaşayan medeniyetler ise geride pek çok tarihi eser bırakmıştır. Bunlardan biri de Beşikli Mağara'nın içinde bulunuyor. Mağaranın içinde bulunan 12 adet mezar ise keşfedilmeyi ve turizme daha fazla kazandırılmayı bekliyor. Mağara Samandağ ilçesinde Musa Dağı'nın güneyin tarafında Çevlik isimli verilen bölgede bulunmaktadır. Titus Tünelleri. Beşikli Mağara'ya gidenlerin yol üzerinde görmeleri gereken önemli noktaların başında Titus Kaya Tünelleri gelmektedir. Tünel günümüzden yaklaşık 2000 yıl önce yapılmış tam bir mühendislik harikasıdır. Yapımına Vespasian döneminde başlanılan tünel ancak kralın oğlu Titus döneminde tamamlanabilmiş ve onun adıyla anılmıştır. Titus Tüneli doğa ve insanoğlunun el ele vererek gerçekleştirdiği ender yapılardan biridir. Tünele girdiğinizde kendinizi bir macera filmindeymiş gibi hissedersiniz.
Aziz Simon Manastırı. Oldukça etkileyici bir taş işçiliğine sahip olan Aziz Simon Manastırı günümüzde hak ettiği ilgi ve bakımı göremeyen tarihi yerlerden biridir. Büyük taş kütlelerinin o dönemde oraya nasıl getirildiğine insan hayret ediyor. Bölgeyi ziyaret etmeden önce biraz tarihi karıştırmanız ve bölgeyle ilgili bilgi toplamanız faydalı olacaktır. Çünkü ziyaret alanında herhangi bir bilgilendirme çalışması bulunmamaktadır. Aziz Simon Manastırı mimari ve tarihinin değerinin yanı sıra hikayesiyle de oldukça dikkat çekiyor. Depremde ailesini kaybeden Simon kendisini Hristiyanlığa adıyor. Ünlü filozof Diyojen'in hayatını bir fıçı içinde geçirmesi gibi Simon da Tanrı'ya yakın olmak için bir sütun inşa ediyor ve hayatını bu sütun üzerinde devam ettiriyor. Zamanla Simon'un müritleri oluşuyor ve onlar da bu akıma katılarak Stilitler tarikatını kuruyor. Aziz Simon'un ölümünden sonra müritleri tarafından yapılan manastırın ve Simon'un üzerinde durduğu sütunun kalıntıları günümüzde de ziyaretçilerini ağırlamayı bekliyor. Payas Kalesi. Cenevizlerin yaptırdığı Payas Kalesi, Cenevizlerden sonra bu şehirde yer alan diğer medeniyetler tarafından da kullanılmıştır. Kutsal haç yolları üzerindeki kale, hacca giden Hristiyanları korumakla görevli tapınak şövalyelerine aitmiş. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin Mısır seferi sırasında Osmanlı egemenliğine giren Payas Kalesi, Kıbrıs'ın fethinde de önemli bir rol oynamış. Şehrin tarihini hissedebilmek için Payas Kalesi'ne mutlaka uğramak gerek. Bakras Kalesi. Henüz değeri anlaşılamamış tarihi yapılardan olan Bakras Kalesi, Belen ilçemiz sınırlar içerisinde bulunuyor. Zahmetli bir yoldan gidilen kale, bir an halde olsa bile heybetiyle sizi kendisine hayran bırakmayı başarıyor. Habib-i Neccar Camii. Anadolu'da inşa edilen ilk cami olması sebebiyle önemli bir yere sahip olan Habib-i Neccar Camii, gerek tarihi zenginliği, gerek mimari dokusuyla görenleri kendisine hayran bırakan şehirdeki önemli yapılardan biridir. Hazreti İsa'nın havarilerinden olan Yunus, Yahya, Şemun ve Sefa'nın kabirlerinin olması nedeniyle birçok Hristiyan tarafından da ziyaret edilen cami insanı gerçekten çok etkiliyor. Saint Pierre Kilisesi. Hatay'da görülmesi gereken birçok kilise bulunuyor. Bunlardan en önemlileri ise Hristiyanlık alemi için ayrı bir öneme sahip olan Saint Pierre Kilisesi'dir. Burası dünyanın ilk Katolik kilisesi olma sıfatına sahip ve bu nedenle her yıl yurt dışından da ziyaretçi akımına uğramaktadır. Bu kilise kayalardan sızan suyun toplandığı küçük bir havuza sahip olması ve bir kısmının da kayalara oyularak yapılmasıyla da oldukça farklı bir kilisedir. Saint Pierre Kilisesi Hristiyanlık inancı için önemli yapılardan biridir. Öyle ki kilise 1963 yılında Papa 6. Paul tarafından haç yeri olarak ilan edilmiştir.